Kahve benim için genel anlamda yolculuk ifade ediyor. Yani çok motosiklet kullandığım için her durduğum işte istasyonlarda kahve içmeyi severim. Çok güzel. Sadece biraz buz eksik. Buz alabilir miyim?
Benim için kahve enerji ifade ediyor. Spordan önce her zaman tüketirim. Olmazsa olmazdır benim için.
Kahvenin tadı çok güzel. Siemens'e teşekkür ediyoruz bu arada.
Kahve benim için yolculukların bir vazgeçilmezi. Her yolculuğa çıktığımızda mutlaka ki bir yerlerde durup kahve içmek isteriz. Arkadaş sohbetlerimizde de kahveyi tercih ediyoruz. Bence çok güzel, çok beğendim. Eşimle birlikte denediğimizde de çok beğendik.
Kahve benim için güzel bir alışkanlığımdır. Kahveyi severim. Günde bir iki bardak tüketiyorum.